Hocam.
Şurası bizim höyüğümüz. Büyük olasılıkla şu binalar yapılırken de yani höyüğün bir kısmı. Pulur Höyük şu anda Sivas Merkez İlçe Pulur Mahallesi'nde bulunan bir höyük. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tescil edilmiş bir höyük. Şu anda birinci derece arkeolojik sit alanı olarak belirlenmiş bir alan. Yani yüzeydeki malzemeye göre, tespitlere göre günümüzden şöyle söyleyelim beş bin yıl kadar önce işte erken Tunç dönemi dediğimiz dönemden itibaren yerleşim gördüğünü anlıyoruz. Çok fazla şu anda en büyük sorun merkezde yer aldığı için ve üzerinde modern yapılar olduğu için yani terk edilmiş bir alan ama birkaç evde sanırım hala yaşam sürüyor. Biz ziyaretlerimizde mahalle sakinleri buradaki hani atıl bir durumda olduğu için çok fazla nasıl diyelim yasa dışı müdahalelerin olduğunu höyüğe söylüyorlar. Hani buranın birinci derece arkeolojik sit alanı olduğu için herhangi bir müdahalede bulunmakta suç olduğu için şikayetler mevcut. Yani alanın tabii kamulaştırılması gerekiyor ki biz ancak o şekilde çalışmalar yapabiliriz. Yani potansiyel olarak Sivas'a Hani yapılacak bir arkeolojik çalışma büyük ses getireceğini düşünüyoruz. Şehrin e, kültür ve turizmine e, zenginlik kazandıracağını düşünüyoruz. O açıdan önemli bir e, arkeolojik alan. E, burada kazı çalışması e, henüz hiçbir şekilde kazı çalışmaları yapılmamış durumda. Çünkü dediğim gibi üzerinde bir kamulaştırılmasının e, yapılması gerekiyor öncelikle. E, eğer bu kamulaştırma çalışması e, tamamlanırsa biz e, Cumhuriyet Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyeleri olarak e, burada araştırma, bir kazı çalışması yapmayı çok arzuluyoruz. Çünkü hani kente dediğimiz gibi bir canlılık kazandıracağına bulgularla inanıyoruz. Hani en yakın benzeri işte Kayseri'deki Kültepe Höyük'ten bildiğimiz işte Erken Tunç, Orta Tunç dönemlerine ait önemli arkeolojik bulgularla karşılaşabileceğimizi düşünüyoruz. Yani arkeolojiye de hep ilgi vardır ama son yıllarda giderek daha da artıyor. Hani şehrin merkezinde olması itibariyle kentimize gelen, dışarıdan gelen kişiler için de ilgi çekici olacaktır. Hani orayı bir arkeopark haline getirmek Sivas için büyük bir kazanç olacaktır diye düşünüyoruz.
Çok uzun yıllardır bunların bu e, alanın hani e, bir şey yapılamadığından şikayetçi oluyorlar ve bu binalar yapılırken de e, yaklaştırabilirim.